Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve acı verici bir haberle karşınızdayız. Bir kahramanımız, bir sağlık çalışanımız, bir meleğimiz daha maalesef koronavirüse yenik düştü. Safranbolu Devlet Hastanesi yoğun bakım hemşiresi Nihal Karataş koronavirüse yenik düşerek hayata gözlerini maalesef yumdu. Biz Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Karataş'a Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, lütfen maske, mesafe ve temizlik konularına azami dikkat gösterelim. Kahramanlarımız yani sağlık çalışanlarımız bizler için gece gündüz demeden evlatlarından, annelerinden, babalarından, eşlerinden aylarca ayrı bir şekilde hastanelerde bizler için görev yapıyor, bizim için koronaya karşı en ön saflarda savaşıyor. Biz de sağlık çalışanlarımız için lütfen evlerimizde kalalım, maske, mesafe ve temizlik kurallarına lütfen dikkat edelim. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.